Merhaba arkadaşlar. Dün çektiğim Minecraft P videosu güzel olduğunu düşündüm ve bu sefer ikinci bölümünü çekeceğim. Dün Pocketland, yani şunu göstermiştim, Pocketland Edition. Şimdi size Blockman Multiplayer'ı göstereceğim. Arkadaşlar hemen göstermeye başlayayım. Yükleniyor. Bu bir vakitte yükleniyor. Sonra şurada tüm modlar diyor. Burada istediğiniz modu seçebilirsiniz. Creative diyebilirsiniz mesela. Bakın bir sürü şey yaptı. Kale savaşı bilmem ne bilmem ne bilmem ne çıktı. İşte istediğinize tıklayın. Bende böyle bir şey çıkıyor ama siz hiç merak etmeyin. Sizde böyle bir şey çıkmaz. Genellikle çıkmıyor. Tabii işte böyle şeyler çıkınca tıklayın. Zaten tıkladığınızda sizi içeri sokar. Bir de size server kurmayı öğreteyim. Bu artıya tıklıyorsunuz. Server kura basıyorsunuz. Buradaki zaten her şey var. Kaç tane oyuncu olmasını istiyorsunuz? Server türü diyor. Server haritası diyor. Bu benimle ilgili. İsterseniz şuraya da server şifresi zorunlu değil, yani onu da yazabilirsiniz. Ondan sonra şurada oluşur yazıyor. Tıkladığınızda zaten siz serverın içinde oluyorsunuz. Arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşlarınız beğenirse geliyorlar ve size beraber yani çekiyorlar, yani beraber oluyoruz. Ben bunu önceden denedim ama ben buna bir ayar çektim. İşte bu ayar çekişim yüzünden o yüzden pek zor zor şeyler olmaya başladı. Şu anda giremiyorum ama yakında bunun girilmiş halini de göstereceğim size. Yani bir de artık siz söyleyin, yazın bu videonun altına. Daha fazla uzunluk, yani daha fazla uzun videolar mı istiyorsunuz yoksa videolarımı daha kısaltayım mı? Lütfen siz söyleyin. Bir de yani beni eleştirin. Arkadaşlar bay bay.